Patates yer misin? Karnın acıktı mı?
Dört tane. Evet kanka, e, hemen ince ayarı çekiyorum. Kıyafetleri ayarlamak için gerekli bütün reishileri topladık. Bir tek bize şey lazım. Mavi çiçek. Aa şunlar oluyor mu lan? Ne olur olsun. Ne olur ne olur mavi ol bak. Başka bir şey istemiyorum. Light blue. Fuck. Siyah lazım bize.
Ben de bakayım mı?
Lapis lazuli ile kaktüsü karıştırınca oluyormuş. Bir de reishi flower varmış. Reishi flower nasıl yapılıyor? Oh! Kanka senin iki tane reishi var değil mi?
on dokuz tane var şu an.
on dokuz tane mi var?
He.
Shinigami'nin oradasın değil mi?
Reishi flower yapayım mı?
Dur kanka, geliyorum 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 geliyorum. Çok mükemmel bir şey gördüm daha demin. Bir Shini train olalım.
Ha,
Bundan sonrası zaten çok kolay olacak bizim için.
sarı çiçek lazımmış oğlum. Sarı çiçek de topluyorum ben buradan.
Evet sarı çiçekleri topla kanka. Geldim ben geldim geldim geldim.
Bir tane, dört tane cihan oldu. Cihan iyi mi? Cihan yeter mi?
Ee, hı hı hı. Ha bana at bana at bana at. Boyaları bana at. Benim topladıklarıma da gerek kalmadı, böyle atayım.
Oğlum şu mavi amına koyayım işte. Blue Orchid.
O mavi de onda açık mavi boya çıkıyor.
Koy mavi mi istiyorlarmış?
Hı hı. İki tane şeyi hallettik. Kanka e, bizde yün vardı değil mi? Al kanka şunu.
Vardı.
Bir tane şey yapacağım. Sandalet yapacağım iki tane. Kanka şimdi daha dört tane yün lazım. Yanımda makas var. Bir tane koyun bulursam her şey halloldu. Ben böyle hafiften bir koyun arıyorum. Kanka sen Shinigami'nin yanında ayrılmaz. Despawn olmasın.
Patates yemedi ya, ona üzüldüm.
Onlar diyette kanka şu an. <laughs>
Ya şimdi atmayın götünüzü.
Yok bu arada cidden kanka Shinigami'lerin şeye ihtiyacı olmuyor. Yemek yeme ihtiyacı olmuyor. Hayaletler ya oğlum artık yani. Ruhani varlıklar.
Öyle tabi.
Anasını sattım.
Biz niye görebiliyoruz hacı bunlar peki ruhani varlıkları biz amına koyayım.
Neyi ne yapabiliyoruz?
Niye bunları görüyoruz peki ruhani varlıklar?
Ruh gücümüz çok yüksek olduğu için.
Hmm, güzel güzel güzel. Akşam oluyor bu arada, ben sıçtım. Başıma ben bir şey yapamam biliyorsun. Ölürüm.
Geliyorum kanka. Gelmeyi deniyorum daha doğrusu. Bir şekilde halledeceğim. Bekle beni.
Gel amına koyayım yoksa ikimiz ölürüz yani. <laughs> Ben bunu koruyamam.
Geliyorum kanka.
Bu arada ha ben acemiyim de o yüzden bari.
Geliyorum.
Yoksa korurum yani. Tecrübeli olsam.
Arkadaşlar eğer ölme tehlikesi olmasa koruruz. <laughs> Ay gördüm seni.
Ama
Gördüm gördüm. Geliyorum geliyorum geliyorum.
mesela o yüzden hiç hardcore oynamam arkadaşlar. Hardcore'dan nefret ederim.
Şimdi kanka ben e, hemen bir hallediyorum ince ayarı. Kanka bize birazcık daha cihan lazım.
Yan bu lazım. Haydi.
Ben sana çiçek falan atmıştım. Ne oldu onlar?
Gerekliydim.
Kır kanka onları. Bu reishilerle halloluyor değil mi? Reishiyi de sağlam bir yerden buluruz.
Hadi
O sıkıntı değil.
dört tane daha yeter mi?
Yapabildiğin kadar yap kanka. altı tane olursa daha iyi olur.
sekiz tane oldu al.
Ah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hadi amına koyayım ya.
Tamam kanka, hallettim. Kıyafetleri değiştirme vakti.
Tamam.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar ben eski kıyafetleri de çıkarayım.
Ah. Hemen hallet onu reis.
Tamam.
Kanka ben şimdi seni öldüreceğim. Sen bana geri geleceksin. Hayalet olmanı şey yapacağız. Tamam mı şimdi? Hayalet olup buna sağ tıklayacağız.
Öyle mi?
Hı hı. Ay yandaki bar gidiyor. İlk önce bir kıyafetleri <laughs> çıkar üstünden de. yüzde elli ihtimalle Kadir şimdi hayalet olacak arkadaşlar. Bakıyoruz.
Oldum.
Direkt bana doğru gel. Direkt gel ama. Direkt böyle hiç beklemeden. Ha sağ tıkla şimdi buna.
Oldum şimdi train oldum.
Asa üçü geldi. Ya, Asa üçü geldi mi?
Ben gelmiş.
Evet tamam. Shikai yerine Asa üçü kullanacağız. Şimdi kanka senin beni öldürmen lazımdı.
Şerefle.
Şimdi o ben şimdi size doğru geliyorum hacı.
Tamam.
Artık ben de orta düzeyde bir asker oldum. Ee, daha ama eğitim yapacağız değil mi abi?
Daha şu an öğrenci gibi bir şeyiz arkadaşlar. Ee,
Yani ama artık resmi öğrenciyiz değil mi?
evet artık resmi öğrenciyiz. Şimdi bağımızı arttıracağız kılıcımızla, asa üçümüzde. O kılıç Zanpakuto olduğunda Shinigami olmuş oluyor.
Bu arada bu eski sürümde böyle değil, yeni sürümde böyle, haberiniz olsun.
Eski sürümde her şey çok kolaydı arkadaşlar. <laughs>
Hadi çabuk gel. Saldırmaya başladılar.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Shinigami. Oo! Selamünaleyküm. Aha. Aha.
Buldun mu?
Artık, evet artık ben de Shini training'im. Şimdi envanterimize gerekli şeyleri koyuyoruz.
O zaman
Kalsın.
hadi abi, o zaman seni serbest bırakıyoruz. İşine gücüne git.
Ay, ay abicim sen işine güçe git. Biz de evimize gidelim de kardeşim.
Ee, peki.
Meditasyon yeri orada ya.
Evet bas.
Arkadaşlar meditasyon çok önemli. Ee, şiddet her şeyin çözümü değildir.
Uy.
Arkadaşlar şuradaki seninki.
Avlu, rampa var.
Rampa yakın iyiydi o.
Arkadaşlar şimdi elli, elli olana kadar meditasyon yapacağız. elli olduktan sonra aslı işimize geri dönebiliriz. <laughs>
Dur bir tane resim çekenek. Oğlum şuradan bayağı çabuk ha.
Shinigami eğitiminde ilk gün. <laughs>
Evet. Shinigami bize dediği özel. Bak görüyor musun? Bond on altı.
Gömedik ya.
Benimki elli oldu bile. Arkadaşlar elli,
Arın dün gömmek istemiyor ya. Adam gömülmez.
hadi elli oldu benimki. Ben artık hollow avlamaya geçiyorum.
Dur dayı beni bekle.
Yeterince bağlı büyüttüm ben, genişlettim.
otuz üç arkadaşlar. Böyle meditasyon yapıyorsunuz.
Aa.
Kılıçların gücü adına.
Artık hollow'lar o kadar büyük bir sıkıntı değil bizim için arkadaşlar. Hollow'ları daha rahat hallediyoruz. Shinigami olduktan sonra tek atacağız. <laughs>
Biraz devam ediyoruz. Bir şiddet zamanı.
Evet arkadaşlar şiddet her şeyin çözümü değildir ama çok şeyin çözümü. <laughs>
Aslında ama çocuklar duymasında da şey göz şeydi. Şiddet her şeyin çözümü mü diye yapıyorlardı ya bir.
Hmm.
Bölüm güzeldi.
Hani duruma göre değişir. <laughs>
Öyle deme işte.
Ne oğlum biri sana saldırsa şimdi dövmeye kalksa şiddet çözümdür.
Ne yani, bir hırsız gelip seni dövmeye kalksa ne yapacaksın? Şiddet çözüm değil mi şimdi oğlum?
Onun çocuk duymasında onu işledilerdi çok. Mesela şeydi, Meltem'e laf atıyordu. Haluk hiçbir şey yapmıyordu. Ondan sonra diyordu Meltem, Haluk bir şey yapsana falan diyordu.
<laughs>
En sona şey yapıyordu işte. Yumruğu şey Meltem çakıyordu. Bu çok iyiydi ya.
Hayır.
Çocuk Duymasını bu arada izlemişsiniz herhalde ya. Ha.
Çocuklar duymasını izlemeyen kaldı mı anasını satayım?
Yani en azından ilk sezonlarında öyleydi yani. Tam ben de tek sezonu izlemedim de. Kanal D'ye geçtikten sonra.
İlk sezonu ben de izledim. Ondan sonrası izlemedim. Çocuklar duymasın olmuş, torunlar duymasın artık. Yeter ya.
Çocuklar duydu falan oldu zaten bir ara biliyorsunuz.
<laughs> Çocuklar duymuş arkadaşlar. O zaman dizi artık bitti güle güle. <laughs>
Neyse yani.
Bu dizi çocuklar duyana kadar arkadaşlar. Ona göre yani diye. <laughs>
Çektiğimiz ona göre diyor.
Abi oğlum yani çocuklar duymasın dizinin adını. Çocuklar duyunca bitecek demek.
Evet, gördüğünüz gibi kılıcın gücü çok büyük.
Evet, Ata içinin gücü çok büyük arkadaşlar. Bakayım ben bir şu an.
Yani biz iyi bir sensei'den aldık bunu.
Abi kesinlikle kayığa oturup zorla aldırmadık. <laughs> Kanka bu ok olayı çok süper ya. Bu yayı elli yedi oldu benim daha bond bu arada. Gidip birazcık daha meditasyon yapayım arkadaşlar. Meditasyon önemli.
Gel gel meditasyon yapıyordum ben de.
Ak- aklımızı kötü düşüncelerden arındırmamız lazım.
Aslında usta Splinter de yaptırıyordu ya. Buradan aklımıza gelmesi lazım daha.
Arkadaşlar biz e, anlatayım mı lan o olayı?
Neyi anlatacağım?
Biz şimdi ilk o, oyunu indirdik, oynuyoruz. Lan diyoruz öldürüyoruz öldürüyoruz, bond artmıyor diye. <laughs> Savaşıyoruz yani. Çok fazla savaşıyoruz. Aklımızdan ona bastı. <laughs>
Hop hop.
Şiddet de şiddet. Biz diyoruz lan biz bunları öldürüyoruz. Allah Allah. Niye? Dedik herhalde mod bozuk. Düşünün. <laughs> Ondan sonra aklıma geldi. Bunun bir kitabı vardı dedim. İnternetten falan bulamadık arkadaşlar yeni sürümünde nasıl şey yapacağımız. Lan dedim ki lan bunun bir kitabı vardı İngilizce. Ben bunu bir İngilizce okuyayım da dedim. Bir anlayayım. Kitapta her şey yazıyormuş. Meditasyon falan. Biz dedik vay anasını diye. <laughs> Hemen meditasyon. Hmm, om, om, meditasyon altmış beş oldu benimki. Arkadaşlar her şey dengeli olmak zorunda yani. Sadece meditasyon yaparsanız da artmıyor, sadece hollow keserseniz de artmıyor. Yin ve yang, ince bir ciddimiz. <laughs>
Tabii.
Evet, bu mod sayesinde biz çok büyük bir hayat dersi aldık. Diye. <laughs> Şiddet her şeyin çözümü değilmiş. Anladık lan bildiğin. <laughs>
Şey yapmamız lazım değil mi? Vatan Yıldıran'da o yoga şeytini matını tutmamız lazım.
Ben hemen bu arada o tekrar bir şeye bir bakayım kitaba da.
O yoga matını pi- şey, Pixel'e ayarlamamız lazım da acilen.
<laughs> Shinigami'ye geç.
Hangi bölüm sonu olduğunu tam bilmiyorum. Üst üste çektik. Görüşürüz.